Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, inşallah yine bir öğle arası canlarla beraberiz. Yemek öncesi kısa bir sohbet yapalım istedik ve bugün İbrahim Suresi dördüncü ayet-i kerimeyi hep birlikte inşallah okuyalım istiyoruz. Ayet-i kerimede Allah-u Teala ne buyuruyor Gülsüm, bir okuyabilir misin?
Estağfirullah. Ve biz her gönderdiğimiz Resulü ancak bulunduğu kavminin diliyle gönderdik ki onlara iyi beyan etsin. Sonra da Allah dilediğini de hidayete erdirir ve öyle aziz, hakim o.
Evet. Sadakallahu lezim. Şimdi öncelikle burada ne diyor Gülsüm? Bir
Biz her gönderdiğimiz Resulü ancak bulunduğu kavminin diliyle gönderdik ki onlara iyi beyan etsin diye.
ne anlıyorsun bundan? Zahirde ne anlarsın?
Ee,
Şimdi Musa Aleyhisselam dönemine git, İsa Aleyhisselam dönemine git, gidebildiğin kadar git. Hepsi farklı diller kullanıyordu muhtemelen.
aynen. Mesela Hazreti İbrahim İbranice konuşuyordu ya da işte Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim Arap diliyle konuşan bir kavme Arapça olarak indi.
Farklı asırlarda. Şimdi evet, zahirde evet, zahirde e, bu anlama geliyor.
Zaten farklı bir dilde inseydi de anlaşılması mümkün olmayacaktı.
Sonrasında da zaten Allah dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğini hidayete erdirir diyor. Tabii bunu biz defalarca videolarımızda işlemeye çalıştık bu mevzuyu. Hani dilediğini hidayete erdiriyor, dilediğini de sapıklıkta bırakıyorsa o zaman oldukça zalim bir Allah olmuş olur. Bu bağlamda bakarsak. Yani kulda hiçbir irade yok, numara yok.
Numara yok.
O bu durumda ne oluyor? Allah otomatikman zalimmiş gibi bir tablo açığa çıkıyor. Ayetin bu kısmını daha sonra inşallah değerlendirelim. Şimdi inşallah birazcık batini olarak okumaya gayret edelim. Allah izin verdiği ölçüde, nasibimiz ölçüsünde Allah en iyisini bilir diyerek. Şimdi Allah her Resulü ancak bulunduğu kavminin diliyle gönderdi. Şimdi bu dili normal gramer dilinden öte bir dil, mana dili olarak bakarsam ne anlarsın Gülsüm? Musevi meşrep, İsevi meşrep, Muhammedi meşrep diyoruz mesela. Birazcık derinleşmeni, birkaç cümle etmeni istesem bu konuyla ilgili.
Ee, mesela Musa Aleyhisselam tenzih peygamberiydi. E, tenzihi olan bir bakış açısıyla e, alemlere baktığı için onun kavmi de kendisi gibi düşünen, ikilikte olan bir kavimdi belki de. E, ve onun diliyle de indirilmesi, yani e, anlaşılırlığı o ölçüdeydi daha doğrusu.
İsa Aleyhisselam'a bakacak olursak mesela ona da teşbih ağırlıklı, evet, birliğe daha dönük, ikilikten uzak bir bakış.
O da İsevi bakış açısındaydı.
O manayı verdi Hazreti İsa Aleyhisselam'da. O mana diliyle konuştu bir yerde. E, Efendimiz'e geldiğimiz zaman aslında teşbih ve tenzih bir ederek, tevhid ederek o mana diliyle belki de e, ulaştırdı tüm vahyi. Öyle değerlendirebiliriz. Bu bir bakış açısı tabii ki.
E şimdi diyor ki bir de biz ancak Resulleri bir kavme gönderdik dediğine göre öncelikle demek ki beşeri anlamda insan alemlerde zuhurdaydı ki onun üzerine Resuller gönderildi. Yani neymiş?
Bir kavim mevcuttu.
Bir kavim zaten mevcut olacak ki oraya bir uyarıcı mutlaka gelsin. Öbür türlü uyarıcı niye gelsin? Resul ancak halk olunan alanda, yani ikilikte o tahakkuk gerçekleştiğinde, yani ikilik aleminde varlık oluştuğunda, birimler oluştuğunda ancak gerçekleşebiliyor. Şimdi biz her birimizin bir ayan-ı sabitesi var diyoruz. Sabit olan ayn ya da gözler olarak değerlendirmiştik daha önce. Ve e, Levh-i Mahfuz'da bunların hepsinin kaydı var. Aynı şekilde aslında tüm Resul ve Nebilerin de Levh-i Mahfuz'da programları var. Ve aslında an içre zamana tabi olarak bu algıladığımız zaman da peyderpey tahakkuk ediyor oradaki manalar. O Resul ve Nebilerin dilleri ve manaları ve aslında onlarla indirilen aslında tek kitapta, yani Ümmül Kitap dediğimiz o ana kitapta var olan tüm tohumlar, tüm nüveler aslında alemlerde peyderpey zuhura geliyor. Bunu nasıl değerlendirebiliriz mesela? Hani alemlerin oluşumunu değerlendirirken biz ne diyoruz işte? Ehadiyetinden ta efal alemine kadar bir tenezzül ve iniş söz konusu değil mi? Biz aşağıların aşağısındayız. Efal alemi aşağıların aşağısı, şehadet alemi dediğimiz bu alem. Aynı şekilde Kur'an'ın inişi de Ümmül Kitap'taki haliyle, yani ana kitaptaki haliyle eğer olmuş olsaydı, o zaman acaba burada bu aşağıların aşağısı olan alemde bu beşer bakış açısıyla acaba anlamlandırabilir miydi, anlaşılabilir miydi? O yüzden belki de Kur'an-ı Kerim olarak elimize aldığımız o musaf Ümmül Kitap'taki halinden, yani zati boyuttan sıfat boyutuna, yani levh-i mahfuza, sıfattan esma boyutuna, daha sonra esma boyutundan efal boyutuna, yani algıladığımız bu alana, yani şehadet alemine İmam-ül Mübin olarak iniyor, o da tenezzül ediyor ki biz onu anlayalım. Buna da şöyle bakabiliriz yine, unutma sözünü. Zati boyutta Allahçayken bu sıfat boyutuna geldiği zaman hakça oluyor. E, ondan sonra esma boyutuna geldiği zaman Rabça oluyor.
Rabça oluyor.
Sonra fiiller alemine, şehadet alemine bizim elimize aldığımız musaf haline geldiğinde de Arapça oluyor. Evet, söylemek istediğim bir şey vardı.
Ee, şu anda o gönlüme düştü de hani siz indirilme dediniz ya, işte o e, başlangıçtan aşağıların aşağısına kadar indirilme, Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde hep biz teşbihlerle anlattık diyor. Belki de o e, hani e, indirilmeden kasıt manasının indirilmesi aslında ya da hani manasının küçültülmesi ya da anlaşılır hale gelmesi.
Zaten mana iniyor ama anlaşılır. Ha, aynen öyle. Hale gelmesi, evet, sadeleşmesi.
Yoksa neden her şeyi teşbihlerle anlattık ki desin ki, yani o zaman o aslında kitabın anasında, e, ana kaynağında belki de çok daha farklı anlaşılır bir haldeydi. Şu anda içime öyle bir şey doğdu.
Şimdi, şimdi şöyle de bir şey var. Çok güzel bir tespit. Sen önce Arapçasından başladın Kur'an-ı Kerim'i okumaya. Hatta Arapçayı bile okuyamıyordun Gülsüm.
Yani biz Arapçasını okuduğumuzda okuyor zannediyoruz ya. Yok aslında.
Onu bile okuyamıyorum.
O Arapçayı bile okuyamazken önce Arapça okumaya başladık biz belki. Sonra hafif hafif şimdi biraz Rabça okumaya başladık.
Rabça'ya
Ama düşün, bunun Hakçası var daha. Bir de bunun Allahçası var daha. E sen bu bağlamda bakarsan senin okuduğun Kur'an-ı Kerim hak getire sonumuz <laughs> fena yani. O yüzden mümkün olduğunca sen de aslında önce Arapça, sonra Rabça, sonra Hakça, sonra da belki Allah izin verirse, nasip ederse Allahça okuyabileceksin Kur'an-ı Kerim'i. Dediğin gibi sadeleşe sadeleşe, basitleşe belki de aşağı iniyor anlayacağımız boyuta ve sonra biz onu belki de önce Arapçadan Rabça'ya, sonra Hakça'ya, sonra Allahça'ya inşallah okumaya gayret ediyoruz. Zaten Ra'd suresi otuz dokuzuncu ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyurmuş Ümmül Kitap için. Allah dilediğini siler, dilediğini bırakır, bütün kitapların anası onun yanındadır. İşte burada kasıt o Ümmül Kitap olan, o tohum, o ana hatların olduğu, her şeyin olduğu o Ümmül Kitap. Yine Zuhruf suresi dördüncü ayet-i kerimede de Allah-u Teala şöyle buyurmuş. Biz düşünüp anlamanız için onu Arapça bir Kur'an yaptık. O katımızda bulunan Ümmül Kitap'tadır. Bak çok net o söylediğinle ne kadar örtüşen, uyuşan bir şey. Ümmül Kitap'taki haliyle bizim onu anlamamız mümkün değildi. Biz düşünüp anlayabilelim, bu beşeri halimize idrak edebilelim diye biz onu Arapça lisanıyla Araplara, o, o günkü kavme, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in içinde bulunduğu o kavme Arapça lisanıyla indirdik. Onların günlük konuştuğu o dille indirdik. Şimdi sen sanıyor musun Nuri, Araplar Kur'an'ı aldıklarında bütün bu manaların hepsini anlıyorlar? Hayır.
ve hayatlarına geçirdiler.
Onlar Onlar dilleriyle anladıkları kadarını aslında bizden belki de daha gerideler. Hiç bilmiyoruz. Çünkü gerçekten Arapça değil. Mesele onun Rabça olduğunu fark edip okuyabilmek. Yoksa sadece fasit bir dairede sürekli dönmekten ibaret oluyor.
Aslında ayet-i kerimelerde de hani hep şey geçmiyor mu? İşte birçoğunda akletmez misiniz, e, iman etmez misiniz, şükretmez misiniz diyor. Akleden bir kalp olursa akabinde gerçek iman, imanın akabinde de şükür gerçekleşiyor. Yani e, düşünsene, neye şükredeceğim ben? Akletmemişim, iman etmemişim. Zaten imanı olmayanın şükrü de olmaz, ameli de olmaz yani öyle düşün.
Aynen. Çok çok güzel. Ayetin sonunda ne buyuruyor Allah-u Teala Gülsüm, bir okuyabilir misin?
Allah dilediğini delalette bırakır ve dilediğini de hidayete erdirir. O öyle aziz ve hakimdir.
Şimdi buradan bugüne kadar algıladıklarınla bana bir yanıt vermeni istiyorum. Şimdi Nuri aramızda daha yeni.
Ben bir yanıt verebilir miyim?
Tabii ki verebilirsin.
Yani dilemek, e, sonuçta biz haktan bir parçayız. E, yani dilediğini derken aslında dileyen biziz. O değil. Yani biz o beraberiz.
Evet.
Ayrılmadığımız için e, sonuçta hani dileyenler biziz.
Hı hı.
O, bence onu anlatmak istiyor burada.
Dilemediğinde de o dilek aslında dilenmemiş.
Senin dileğin değildir.
Dilenmemiş oluyor.
Yani hani meşhur ayet-i kerime neydi? Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz diyor.
Siz dileyemezsiniz.
Alemlerin Rabbi, tüm rububiyet şenlerinin sahibi olan o, dilemedikçe sen dileyemezsin. Ama sen de ondan ayrı değilsin. Yalnız şöyle bir durum var burada.
Sen ne kadar çok nuri olursan, ne kadar çok kendini nuri zannedersen ki bu seyrin gerçekleşmesi için murattır. Sen o ölçüde özüne uzak olacaksın. Dolayısıyla özünden gelen ışımayı alamadığında da sen sadece algıladığın kesret alemi düzeyinden talepler içinde olacaksın. Yani bu vehmi benine dönük taleplerin olacak senin. Anlatabildim mi?
Evet.
O yüzden de onun dilemesinin hakikatinde o özden gelen dileğin gerçekleşebilmesi için senin birazcık böyle aradan çekilmen lazım. Ha, senin dediğin son derece doğru bir başka pencereden bakınca, çünkü biz ne diyorduk? Ruh tektir, tümeldir. Bilinç de tektir, tümeldir ve orası bizim hak boyutumuz, yani dalga boyutumuzsa ve biz bu alemde kendimizi parça olarak deneyimliyorsak, kendimizi derken ondan ayrı olarak değerlendirmeden konuşuyorum. Yani o ruh, o bilinç kendini arşın altında, dualite alanında parça olarak formlar düzeyinde ölümlü, sonlu, sınırlı olarak deneyimliyor. Ama kendi aslında ne? Sonsuz, sınırsız, zamansız, mekansız. Ama biz burada zamana, mekana tabi sonlu, sınırlı beden formunda, yani şeyler olarak eşya, hani Efendimiz diyor ya eşyanın ardındaki hakikati göster diye dua ediyormuş hiç durmadan Efendimiz. İşte Nuri de aslında Nuri'nin ardındaki hakikati görmek için her dem yönelmesi lazım. Tek duasının bu olması lazım. Aksi gibi ne olacak? Nuri bir şey olacak. Nuri bir eşya olacak. Çok enteresan bir şey deneyimliyorum son zamanlarda. Bunu deneyimlemeden kimse öncelikle hani net bir şey söylemesin. Akşamları biraz dans, biraz semas. Hem serotonin için hem de günün bütün stresini atmak için hem de daha sağlıklı kalmak için inşallah uygulamaya çalıştığım bir şey son dönemlerde ve sema etmeye çalışıyorum akşamları. Merkezde kendinizi tuttuğunuz zaman ve gözleriniz açık bir şekilde lütfen denemenizi istiyorum sizlerin de canlar. Dönün, sürekli o merkezde dönün ama gözleriniz açık olsun. Odanızda mutlaka tablolar, duvar renkleri, bir sürü şey var, masalar vesaire. Siz döndükçe ama ayağınız merkezdeyse eğer, bütün o dönenler bir süre sonra hızlanın. Hızlandıkça öyle bir film şeridi, hani sinemadaki film şeridi gibi öyle bir geçiş oluyor ki. İşte ayetteki bulutlar gibi, dağlar gibi gelir geçer. Manasını orada yaşıyorsunuz. Ama enteresan olan ne biliyor musunuz? Siz merkezde kalırsanız acayip bir seyir oluyor. Ama sen eğer oradan merkezden ayağını çekip de o görüntünün herhangi bir yerinde yapışıp kalırsan, nuri olarak, Gülsüm olarak, işte sen de o geçip gidenlerden biri olacaksın sadece. O yüzden Mevlana diyor bir ayağım merkezde yetmiş iki milleti dolaşıyor. Merkezden ayağını kaldırdığın anda sen o girdapta boğulur, işte o görünenler gibi, bulutlar gibi gelir geçersin. Çünkü sen isim olarak bir şene sahipsin. Allah bir tecelli iki kere yapmıyor. E bu durumda senin bu tecelli içinde inşallah özüne mümkün olduğunca yaklaşma gayreti içinde olman lazım.
Her an yeni bir şendedir diyor.
Evet, Allah dilediğini saptırır, dilediğini hidayete erdirir. Ama şu var, her zamanki ayeti tekrar tekrarlıyorum. Allah insanların ve cinlerin çoğunu cehennem için halk ettim buyuruyor.
Cehennem için halk.
Allah asla zalim değildir. Bu dualite alanı zaten başlı başına bir cehennemdir. Çünkü ikilikte sürekli ben ve diğerleri olarak aleme baktığınız sürece acınızın bitmesi mümkün değil. Evet, küçük mutluluklar bolca acı, küçük mutluluklar bolca acı. Neden? Bir ben varım, bir de diğerleri var. Ne zaman ki birlik nazarıyla aleme baktın, tevhide dönük bir bakış açısıyla baktın, senin yangının ancak o zaman sönebilir. O yüzden çoğu dualite bakışını çıkaramadığı için Bu şekilde oluyor mananın yaşantısı. Zaten Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda en çok sureler hangi mana üzerine?
İkilik. Aynen.
İkilik üzerine hangi peygamber daha çok anlatılıyor?
Musa.
Musa.
Evet, hangi Resul ve Nebiler daha az anlatılıyor? Muhammed Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam deki üzerinden anlatılıyor ama daha çok hep farklı Resul ve Nebilerin yaşantılarından bahis geçiyor.
Muhammed'i. Musa.
Ama işte o müteşabih olan ayetlerden inşallah yola çıkarak kendi hakikatimize yol bulabiliyoruz. Tabii ki tenzihteki Kur'an ayetlerine baktığımızda da çok yol alabiliyoruz. Mesela en basitinden bir tanesini örnekleyecek olursak ne diyordu Allah-u Teala Musa Aleyhisselam'a? Kutsal Tuva Vadisi'ndesin, nalınlarını çıkart diyordu. Dikkat et, Kutsal Tuva Vadisi. Birlik Vadisi'ne geldin. Eğer Birlik Vadisi'nden nemalanmak istiyorsan nalınlarını çıkart. Biz evimize neyle gireriz? Ayakkabıyla mı gireriz?
Hayır.
Niye biz acaba ayakkabılarımızı çıkarıyoruz eve girerken? Bak düşün, evimiz bizim kalbimiz aslında. Mana olarak misal aleminden yansımalarda, rüyalarda biz evimizi kalbimiz olarak değerlendiririz. Demek ki Musa Aleyhisselam'a da diyor ki sen Kutsal Tuva Vadisi'nden geldin, nalınlarını çıkart. Yani sen kayıtlarından, ikilikten, dualite bakışından hem dünya için nefsani temayülünden hem de ahiret için olan temayülünden her şeyinden geç, birliğe var. Birlikte seçim olur mu? Taraf olur mu?
Olmaz.
İkilik bakışı olur mu? E olmaz. E bu durumda sen tabii ki o Tuva Vadisi'ne girebilmen için ne yapman gerekiyormuş? Nalınlarını çıkarman gerekiyormuş.
Yani birliğe dönecek.
Yani senin birliğe dönmen ve tevhid nazarıyla aleme bakman gerekiyormuş. Ayetin sonundaki bölümü defalarca videolarımızda okumaya gayret ettiğimiz için bugünlük inşallah bu kadar izahla yetinelim diyorum. Ve hepinizi inşallah canı gönülden, en derinlerimizden çok çok seviyoruz inşallah, değil mi canlar?
Selametle kalın inşallah.
Allah'a emanet olun.
Selametle kalın inşallah. Sadakallahu lezim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.